Merhaba dostlar. Ee, öncelikle herkese çok selamlarımı iletiyorum. Ee, bir Covid pozitif olmuştum. Yaklaşık üç hafta önce zor bir süreç atlattım. Ama şu anda gördüğünüz üzere e, gayet sağlıklı bir şekilde e, tekrardan aranıza e, döneceğim günü bekliyorum. Şu anda tedavim devam ediyor. E, biraz ağır bir süreç yaşadım. Yoğun bakım süreci de buna dahil. E, ve e, bir ay kadar nekahat dönemi dediğimiz hastalığın tamamen ortadan kalkacağı, e, akciğer dokusunun tamamen iyileşeceği e, bir ilaç tedavisi süreci daha yaşayacağım. E, Covid'den farklı olarak e, başka e, hipertiroidi dediğimiz bir klinik durum da yaşadım ve hala yaşamaktayım. E, onunla ilgili de ayrıca tedavi alıyorum. Ama e, hepinizi dualarını hissettim. E, en zor anlarımda dahi e, sizden gelen hayır dualarını, iyi dileklerinizi, e, beni çok az tanıyan insanların bile benim hastalığım nedeniyle üzüldüğünü, ağla, hatta ağladığını, e, namazlarında ya da herhangi bir anda iyi dileklerini bana yönlendirdiklerini e, çok yakından biliyorum. Sosyal medyadaki paylaşımlarımın altına yaptığınız yorumları tek tek okudum. Hasta olduğum anlarda bana çok güç verdi. Ee, bazen bir ke- birkaç kez okudum moralimin bozulduğu anlarda. Onun için en başta hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi bu e, YouTube kanalı işi e, nereden çıktı? İlk önce onu bahsedeyim. Bu e, ilk videom. E, videolarım genellikle on dakikayı aşmayacak şekilde olacak. E, yaklaşık ben e, iki bin bir yılında doktor olarak hizmete başladım. Kendimden kısaca bahsedecek olursam, e, ben bir askeri doktordum. Yani Gülhane Akademi, e, Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. iki bin bir mezunuyum. E, tıp hayatına da bin dokuz yüz doksan beş yılında adımımı attım. Tıp birinci sınıf öğrencisi olarak Gülhane'de. E, askeri doktor olmam sebebiyle ilk görev yerim e, Doğu'da mecburi hizmet olarak geçti. E, yani ağır şartlarda çalıştık askeri doktor olarak, o onunla geçeceğim. E, daha sonra e, Doğu'dan Trabzon il merkezine tek askeri hekim, ilin tek askeri hekimi olarak e, atandım ve orada üç sene boyunca e, ildeki tüm askeri personel, işte eş, çocuklar, tüm askerlerden sorumlu başhekim olarak çalıştım. E, Trabzon'da çok güzel bir şehrimiz. Bilmiyorum aranızda Trabzonlu olan varsa ben çok severim. Hem Karadenizlileri çok severim, hem de Trabzon'u çok severim. E, Boztepe diye böyle manzaralı fındıklıkların arasında yeşillik bir yerde askeriye e, vardı. E, orada üç sene hizmet ettim. Çok güzel vakitler yaşadım. E, orada askeriyeden ayrılmaya karar vermiştim. Çeşitli özel sebepler nedeniyle ve e, Karadeniz Teknik Üniversitesi e, Çocuk Hastalıkları bölümünü TUS'ta kazandım. E, ama esas hedefim kardiyoloji olduğu için e, oraya başlamadım. E, daha sonra Ankara'da e, kardiyoloji asistanlığıma başladım. iki bin yedi senesinde bu. altı sene askeri doktor olarak hizmet ettim. E, ve iki bin on iki yılında beş yılın net dört buçuk yıl sonra uzman doktor olarak e, Ankara'da Türkiye Yüksek İhtisas Hastanesi'nde ilk görevime başladım. E, mesleki olarak açıkçası dürüst olmak gerekirse çok şanslıydım. E, mesleğimle ilgili çok iyi eğitim aldım. E, bazen bu mümkün olmayabiliyor, yani sizin elinizde olmayabiliyor. E, iki sene kadar Ankara Yüksek İhtisas e, Kardiyoloji Kliniğinde görev yaptıktan sonra kendi isteğimle eşimin memleketi olan, benim memleketim Afyon'un Dinar ilçesi ama ben Bursa'da büyüdüm. E, eşimin memleketi olan Denizli ilini tercih ettim ve çok memnun kaldım. E, Denizli'yi ben çok seviyorum. E, altı sene Denizli Devlet Hastanesi'nde uzman doktor olarak görev yaptım. En son olarak da e, işte akademik kariyer, e, hocalık, işte doktor öğretim üyeliği, doçentlik, profesörlük şeklinde üniversitede e, asistan ve tıp fakültesi öğrencilerine eğitim vermek amacıyla e, Uşak ilimizin üniversitesini tercih ettim. E, oraya müracaat ettim ve müracaatım kabul oldu. Şu anda halen Uşak Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji anabilim dalında doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Yani biz hekimler e, biliyorsunuz hani çevrenizden de eskiden beri e, okulda başarılı olan, yani bir altmış kişilik sınıf varsa ders başarısı, akademik başarı anlamında bu altmış kişinin ilk beş kişisi genelde tıp fakültesine gider. Eskiden beri böyledir. E, hepimiz